Resul ve NEBİ kavramlarının anlamlarını düşündüğümüzde hadis kültüründe Kâle Resulullah şeklinde hadislerin başlamasını nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani bütün nebiler aynı zamanda Rasuldür. Onun için Rasuller iki türlüdür. Birisi nebi olan Rasuldür, bir de nebi olmayan Rasul vardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kitap indirdiği ya kendisine kitap vermediği kişiye nebi dediğine dair bir ifade yoktur. Ama Rasul kelimesi mümin, kafir herkes için kullanılır. Mesela şeyde Yusuf suresinde kaçıncı ayetti? فَلَمَّا جَاءَهُ الرَّسُولُ şeyin e, o Mısır Melikinin Rasulü Yusuf Aleyhisselam'ın yanına geldi. فَلَمَّا جَاءَهُ الرَّسُولُ Ona o Rasul gelince Yusuf Aleyhisselam ne dedi? قَالَ ارْجِعْ اِلَى رَبِّكَ Efendine dön.
ellinci ayet.
Kaç?
Yusuf elli.
Yusuf suresi ellinci ayet. Yani Rasul işte orada mümin değil bu gelen. Ama ona Er-Rasul diyor Allahü Teala. Belkıs'ın Süleyman Aleyhisselam'a gönderdiği elçilere mürsel diyor. Ama bu tür hiçbir, yani kendi görevlendirmediği, Rasul ve Nebi olarak görevlendirmediği hiç kimseye Nebi demiyor. Bak Rasul kelimesini kullanıyor ama Nebi kelimesini kullanmıyor. Nebilik artık bitmiştir. Ne demek? Artık kimseye ayet inmez. Nebi kendisine kitap verilendir. Bizim geleneğin tam tersine. Tam zıttına. Mesela onun için Allahü Teala ve izâ khadallahu mîthâkan nebiyyin Ali İmran seksen birde Allah nebilerden kesin söz aldığı zaman lema ateytukum min kitabin ve hikme, size bir kitap ve hikmet veririm de bak nebilere. Sümme ca'akum rasulun, sonra bir rasul gelirse size. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Bugünkü Yahudi ve Hristiyanlara Resul olarak kim gidecek? Biz gideceğiz. Niye? İşte Allah'ın ayetlerini tebliğ edene Resul denir. Gider Allah'ın ayetlerini açık seçik bir şekilde okursanız Resul. Ama Nebi olamazsınız. Bu ayet Allah tarafından size indirilmiş değil. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir ama ayetler bunlardır. Gider anlatırsınız. Anlatmak zorundasınız. Onun için Hatemen Nebiyyindir ama Hatemur Rusul değildir. Risalet bitmez. Ölünceye kadar. Yani Allah'ın emirlerinin tebliğ edilmesi görevi her müminin üzerinde kıyamete kadar devam edecek olan bir görevdir.